Sadullah Bey, biraz konuşabilir miyiz?
İşim gücüm var benim Toprak Hocam. Hem zaten konuşacak bir şey de yok.
Sadullah Bey, lütfen. Lütfen bakın kızınızın geleceği söz konusu. Bizi bir iki dakika dinleyin. Güney'e çok kızgınsınız, biliyorum. Evet, ilk tanıştıklarında kızınıza karşı büyük hatalar yaptı. Haklısınız. Ama artık uslandı. Hatta bayağı uslandı. Dürüst, vicdanlı bir genç oldu. Sadullah Bey, herkes ikinci bir şans hak eder. Siz de hata yaptınız, bilirsiniz.
Evet, yaptım. Ama bedelini ödedim ben.
Ben de ödedim Sadullah amca. Çektiğim vicdan azabı bile yeter inanın. Ha, Songül'e yaptıklarımı telafi edeceğini bilsem, hapse gir deseler onu da yapardım.
Sadullah Bey, Güney suçunu anonsla itiraf etti. Yani bütün okula duyurdu. Kızınızın masum olduğunu herkes biliyor. Ayrıca kızınız kolay affeden bir çocuk değil. Ama buna rağmen Güney'in samimiyetine inandı. Onu affetti. Ben şahidim. Ha yine de arkadaşlık yapmalarını istemiyorsanız kızınızla konuşursunuz, ikna edersiniz. Ama böyle okuldan alarak, odaya kilitleyerek olmaz. Öyle olmaz.
Efendim iki sevgili yirmi iki Kasım'da yemek yedikten sonra arabalarıyla beraber çıkmışlardı ve kendilerinden haber alınamıyordu. Maalesef dün akşam ölü bulundular. Allah rahmet eylesin. Ailelerine de sabırlar diliyorum.
Bana bak.
Ee, biliyorsunuz Ekrem Dallı'nın önce kardeşleri daha sonra anne babası stüdyomuza girdi.
Biraz şunun sesini kısar mısın? Görmüyor musun? Kitap okuyorum.
Geldi ve dedi ki Ekrem kendi kendine gitmiş olamaz. Ee, daha sonra Ekrem kaybolduktan sonra Ekrem'in sevgilisi olduğunu öğrenmişlerdi.
Hah, Sado geldi.
Ve Ekrem'e ait olan beyaz arabayla birlikte ortadan
Hoş geldin kocacığım.
Hoş bulduk.
kaybolmuşlardı. Ee, olarak
Üşüdün mü?
Çok.
kullanıyordu bu e, kişi.
Geç bakalım. Akşama senin için dolma sardım.
Ee, o da beş çocuk annesiydi. Bizi Azerbaycan'dan da aradı çocukları. Onlar da bizi de aramadı.
Ellerine sağlık Zehra.
Lütfen bulun diye ağlıyorlardı.
Kahve yapayım mı?
Canları sağlığı, onlara kolaylık versin.
Vallahi çok iyi olur be Zehra. Öyle yoruldum ki bugün.
Efendim dün gece sıfır sıfır otuz sıralarında Manavgat Kordon Caddesi üzerinde bir vatandaş ırmakta bir cesedin akıntısıyla güvenlik güçlerine bildiriyor.
Ee, bir hoş geldin yok mu babacığım? Hala mı kızgınsın bana?
Olay yerine giden belediyeye bağlı özel güvenlik şirketi elemanları ve emniyet güçleri cesedin Aşağı Pazarcı Mahallesi bir
Evet kızgınım.
İyi.
sokakta iki teknenin arasında kaybolduğunu söylüyorlar.
Yarın okuluna geri dönebilirsin Songül.
Nasıl yani? Okulunu değiştirmeyecek misin? Arkadaşlarımdan ayrılmayacağım mı baba?
Hayır babacığım, ayrılmayacaksın.
Babacığım çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ ol. Ya canım benim.
Ha ama bak, ama bak bir şartım var. O güneye dikkat edeceksin kızım. Öyle gereksiz samimiyet istemiyorum.
Ya tamam baba, hiç merak etme. Şu an o kadar çok mutluyum ki. Gerçekten.
Kızım benim. Ha Zehra, kahvem şekerli olsun. Bir de bol köpüklü. Kızım benim.
Olsun tabii.
Canım kızım.